Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle bu videonun girişini çekmek için açtım. Biz 40 civarında vahşi farmı ve 40 civarında metin farmı yaptık. İkinci köy metin farmı. Farmı aslında ben Lycan karakterini yapmıştım önceden. Ama şöyle bir şey oldu. O kayıt silinmiş. O sebepten ötürü şöyle bir şey yaptık. Bu karakteri kasmıştık 35'e. Bununla yaptık. Şimdi o videonun başına koymak için çekiyorum bunu. Dediğim gibi 40 ve 40 vs 40 attık ama ikisinin farmı da çok kötü. Birinde 4-5 M civarı bir para kaldı. Diğerinden hani metin farmından da 14-15 M gibi bir para kaldı. Şanssızsanız ikisi de çok uzun süren bir farm. O yüzden ETP'ye devam. Ben her zamanki gibi ETP çarını daha açamadım. Açmaya çalışıyorum. Açabilirsem ETP'lerle çara ateş dizip ikinci katta adam kasmayı düşünüyorum. Ama dediğim gibi hala da ateş dizecek, parayı kazanacak şekilde bir şeyler yapamadık. Hani hava BK'dır tarzı bu şeyler çıkıyor. Bunları satıyorum. O şekilde birazcık paramız geliyor ama dediğim gibi çok da bir şey gelmiyor açıkçası. Videolar bu yüzden biraz yavaş gelebilir. Affınıza sığınıyorum. İzlediğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Bir beğeni, bir yorumu bekliyorum arkadaşlar. Biraz etkileşime girsin. Çok uğraşıyorum bu seri için. Saatlerce oyun oynuyorum ve hiçbir şey çıkmıyor. Teşekkürler izlediğiniz için. İyi günler.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle 10-15 tane kesiyorduk, bir şey çıkmıyordu. Sadece 2 tane ortalamalık silah çıkarmıştık. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. 18 level yaptım ben. Belki daha çok çıkar diye. Bir şundan şu andan itibaren bir 20-30 tane, 40 tane, 50 tane keselim.
Şu 20 tane alacağım arkadaşlar. Şükür. Bir de ufuk yapmadan alalım. Ama sanki o bir hile cismine benzedi gibi, gene bundan alacağım. Birbirlerine kase atmışlar. Şu şekilde arkadaşlar baştan başlıyoruz. Bir artı 7 deniyoruz. Kılıcımıza. 20 tane kullanmıştık. Bir 20 tane daha aldık. Artı 8 deniyoruz. Olmadı. Tekrar artı 8, artı 8 deniyoruz. Yine olmadı. Yine artı 8. Artı 8 yaptık. Son hadi.
Olmadı. Yine artı 8. 3. artı 9 deneyişimiz arkadaşlar. Güm. Yine olmadı. Tamam. Artı 3'e kadar düşer bu. Abi bunu niye böyle yapıyorsun ya? 3 kere deniyorum geçmiyor. Lanet olsun senin gibi iteme ya. Senin Allah bin belanı versin. Az önceden şimdiye geldik arkadaşlar. O yüzden buna basmak hiç mantıklı değil. Direkt artı 9 alır geçeriz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, çabukluklarımızı iki tanesini 8M'den satıyoruz. Umay Juta. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Happy Hour varmış. Hep fiyatları düşmüş olabilir. Şöyle önce fiyatlarına bir bakalım. Hep kuponu. Hepsi diyelim. Düşmemiş fiyatlar. 500 epe bakalım. Bu daha pahalı. 36 bu daha da pahalı. Fiyatlar düşmemiş. Neden düşmemiş acaba? Bizim pazarımızda şöyle. Biraz yürüyelim bir saniye. Bizim pazarımızda şöyle. 2000 hep alacak paramız var. Pazarımız da zaten boşaldı. Burayı tekrar doldurmamız lazım. Dediğim gibi. Akşam biraz daha bakalım. Oradan gelecek şeye göre devam edelim. Şöyle bir bakalım. Happy Hour ne kadarmış? %25, bir gün 4 saati kalmış. Yarın bakarız aynen. Bize daha 281 hep var. 50 15'em olması lazım. Kostümler, bir kostüm mü çeksek acaba? Ama şu anda kostümlük bir şey yok. Ateşli kostüm çekebiliriz sadece. 7 günlüğü 15M bandından şey yapacağız. Yani çok çok ucuz geliyor yani şöyle şu anda baktığımda. Altı ateşmiş. Ne yapalım kanka? Ya dediğim gibi diğer karakterleri açamadım arkadaşlar. Bir açabilseydim.
Bunu erkek kadın diye ayırabiliyor muyduk ya acaba? Savaşçı değil, Lycan yapalım. Muhtemelen o zaman ayrılır. Aynen. O zaman bu alınabilir ya. Şöyle bunu alayım ben. Bak şunun 15 ettiği yerde bu 20-25 arası eder. Dur bakalım benzeri var mı bir bakayım. 15 ateş 12 gün. 15 M. Ha, 15 M yani 5 M karımız olabilir şurada. Şöyle yapalım. Bize lazım bu zaten. 15 M'den biz de yazalım ya. 5M 5M'dir. Ah be, açmayı unuttuk pazarı. Korçarlarını bir açabilseydim. Şöyle biraz yürüyelim de bir kendine gelsin oyun. Şöyle açalım pazarımızı aynen. Bir de şeye bakalım şimdi. O değil, yanlış şeye baktık. Kostümler, silah değil, saç. En düşük bireysel fiyat diye arayalım. Kaç? 10 ateş. 10 ateş yetmez dediğim gibi. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Zephyr serisindeyiz. Kusura bakmayın, hastayım. Şöyle biraz artı basma itemini topladık ama kolyelere basamayacağız arkadaşlar. Çünkü domuz kuyruğu kurdele çok pahalı. Şöyle ufaktan bir başlayalım. İlkini yaptık. İkinciyi geçirdik. Şu şekilde bir toplu basım yapalım da çıkarabilirsek yer. Oğlum bu ne ya? Bir tanesi kalmış. Abi bu karakter hiç artı basamıyor ya. Abi hiç basmıyor ya. Deniz kaldı mı? 3 küpe mi kaldı? Neyse. Ayakkabıları bir artı altı yapalım. Artı 5, şunu da artı altı yapalım. Artı 6. Artı 5, şunu artı 6 yapalım. Şunu da artı 6 yapalım. Demirci 6 6 da o kadar çok yakıyor ki. Normal demirci, o yüzden burada basıyorum artı 6'ya. Bir ton malzememi yaktı. Zaten artı 6'ymış.
Böyle ayakkabılardan bir artı 7'ye deneyelim. Bir tane artı 9 yapmıştık, onu satmışız arkadaşlar. Ama yani ne yapıyorsun? Bu Lycan tam bir gerizekalı ya. Yani artı 7'de bu kadar yakmanın bir mantığı var mı kanka? 4 tane arka arkaya yaktın da. Daha artı 7 basıyorum. Kolyeleri artı 8'e deneyemeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü çok aşırı pahalı. Hayır anlamıyorum. Her yer hileci bu artı basmadan niye bu kadar pahalı? Bunu yakar. Tahta kolye basalım. Abi cayır cayır yakıyor ya. Şuna bak 3'te 0 ya. Şöyle birkaç tane bas da bir artı 9 deneyelim kanka ya. Şimdi bir şey kalmadı burada. Evet hayır evet hayır. Sadece bunu deneyebileceğim zaten iki tanesini. İyi bir tane artı 9 aldık. Neyse tek artı 9'umuz bu arkadaşlar. Bunlar artı 8'e deneyemeyeceğiz çünkü çok pahalı. Yani bu şekilde deneyelim. Bir bakalım dükkanda bir şey satılmış mı? İyi 12 emlik daha eşya satılmış. Ha, buradan alabilseydik şuna da basardım. Şöyle. Şunları tekrardan pazara atalım. Yani bir tane bile küpe basamadık. Bir tane ayakkabı basabildik o kadar eşyadan. Şurada yanardı muhtemelen. Ya da bir tane artı 9 daha gelir. De bir tane artı 9 burayı kurtarmaz zaten. Zaten şey yapıyorum arkadaşlar. Lycan'ı bırakıyorum. Büyülü silah suru oynayacağım. Yani bu karakter gerçekten oynanacak bir karakter değil. Garip bir karakter. Bugün balıkçılık etkinliği varmış. Son 10-15 dakikada yok. Son 40-45 dakika katılabildik. Kaç? 24-25 açım bir şey çıkardık herhalde. Tam hatırlamıyorum. Onları da sattım. En ucuzdan koydum piyasaya. Artık ne alırsa. Dediğim gibi Sura serisine başlayacağım. O şekilde bir seri ilerleteceğiz. Merhaba arkadaşlar. Şimdi suramızı açtık şöyle. Hepimizi de aldık. Şeydeki paralardan artık. Diğer çardan kastığımız 2 won kaldı. Bir won daha alacağım. Yani yaklaşık bir wonumuz boşa gitti. Yani şuraya bir won para verdim. Ama şöyle bir şey, artık büyülü silah suru oynayacağız. Ben bu çarı hızlıca şey atacağım arkadaşlar. Şöyle kullanalım şunları. Çok seri bir şekilde 30 level atıp dolusunu alıp kor göreviyle birlikte şey yapmam lazım. Kora başlamam lazım ve dediğim gibi hala şeyleri alamıyorum arkadaşlar. Neydi? Kor hesaplarını açamadım.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şu şekilde bu kaydı sonradan alıyorum. Ses kayıtsız yapmıştım. BK'larımızı bir gösterelim şöyle öncesinde. Kırmızı kurt bu tarafa. Şöyle çok karlı bir şey olmadı arkadaşlar. Sıkıntılıydı. Çok böyle efektif şeyler düşmedi. Şöyle bir tane hava kılıcımız var.
3 tane kırmızı kurt, bir tane çabukluk. Çabukluklar da bazen 4M'e gidiyor arkadaşlar. Ben bu şekilde kitapları takas ediyorum. O kadar farm yapıyoruz. Bari belki denk gelir. Çünkü 10M, 12M, 13M'e gidiyor bazen keskinlik BK'lar ama burada da çıkmadı. Hani bir tane büyülü zırh BK alabildik sadece. Hani Metin farmı mı, vahşi farmı mı bunu karşılaştırdık. Bence ikisi de kötü arkadaşlar. Hani şansınız yoksa Metin farmı da çöp. Şu anda yapacak hiçbir şey yok bu oyunda.